Bu çok güzelmiş. Bu çok favori.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun her sene yaptığı kendi şehrinden memnuniyet anketinde genelde ilk ona giren 2017'de ise birinci sırada yer alan Isparta'ya geldik arkadaşlar. Bugün mümkün olduğunca Eğirdir'i gezeceğiz. Çünkü daha önce Isparta merkezi gezmiştik. Eğer vaktimiz olursa Isparta'nın gece hayatını göstermek isteriz. O yüzden bakacağız duruma göre Isparta merkezi de geçebiliriz. Daha önce Isparta'ya geldiğimizi söylemiştim. Şuraya linki bırakıyorum izlemeyenler için ve videonun sonunda da yine Isparta'nın linki olacak. Biz ilk defa izleyecek olanlar için küçük bir tanışma videomuz var. İsterseniz onu izleyin. Biz de ufaktan bir çay, kahvaltı bir şeyler yapalım. Sonra gezmeye başlayalım. Ne dersiniz? Haydi!
Merhaba, ben Zeliha.
Ben Okan.
1 Nisan 2019'da önce Türkiye sonra dünya turu için yollara çıkmış iki deliyiz.
Yaşadığımız tüm deneyimleri meraklıları için Dünyadan Bildiriyoruz YouTube kanalından paylaşıyoruz.
Keyifli seyirler. Güzel manzaraya karşı kahvaltımızı yaptık dostlar. Yörük çadırı olduğu için tercihimizi burada kullandık. Fakat pek yöresel ürünlerle karşılaşamadık. Daha Isparta'ya özgü şeyler bekliyorduk ama çok fazla olmadı. Neyse ki bu güzel manzaraya karşı da burada kahvaltı yapmak bir hayli keyifliydi. Bu arada kişi başı 40 lira kahvaltı ücreti var. Biz 4 kişiyiz. 2 kişilik söyledik. Birçoğu da kaldı zaten. 2 kişilik kahvaltı da bir hayli yetiyor. Şimdi bu güzel manzaranın tadını çıkartıp yavaş yavaş Eğirdir'e doğru yol alacağız.
İlk Isparta videomuzda bize bayağı bir kızdılar. Eğirdir'e nasıl gelmezsiniz, Eğirdir'i görmeden mi gittiniz falan diye bayağı bir yazdılar hatta yorumlarda. Biz de neredeyse hepsine söz verdik tekrardan Isparta'ya gelip Eğirdir'i göreceğimize dair. Ve bugün o sözümüzü tuttuk. Şu anda Eğirdir'deyiz ve güzel Eğirdir'in tadını çıkartıyoruz. Gerçekten söyledikleri ve bize kızdıkları kadar varmış. Dolaşmaya devam edelim bakalım güzel Eğirdir'de neler varmış.
Eylül ayında geldik buraya. Ya bulunduğumuz aydan dolayı mı yoksa sabah erken çıkıp gezmeye başladığımızdan dolayı mı bilmiyoruz dostlar. Bir huzurdur peşimize takılmış, ada sokaklarında bizi takip ediyor. Gerçekten çok keyifli burada gezmesi. Bu arada Isparta'nın kelime anlamını merak ettik. 300 Spartalı filminden dolayı birçok insan Isparta'nın Isparta'dan geldiğini düşünüyor. Oradan bir etkilenme söz konusu. Fakat biz araştırdık. Tarih bunu söylemiyor. Kentin önceki adı Baris'miş. İranlılarla yaptıkları savaştan sonra ülkelerine dönmeyen Mora Yarımadası Ispartalıları Baris'te yerleştiler. Yunanca is belirteci başı getirip birleştirdiler. Isparta oldu. Sonra da bu ad Isparta olarak da söylenmeye başladı. Yunan dilinde İsporada dağınık anlamına geliyor. Gerçekten de kent o yıllarda tıpkı Mora Yarımadası'ndaki Isparta nasıl Yeditepe üzerinde kurulmuş ise kent de onun gibi dağınık konumdaymış. Dağınık anlamında İsporada dediler. Sonra bu isim Isparta haline geldi. Mitolojide Isparta kelimesi ekilmiş anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da enteresan bir bilgi oldu. Demek ki çok da filmlerden etkilenmemek gerekiyormuş. Gerçekle algı arasında çok fazla oynamamak lazım. Bu da biraz halk dilinde post-truth takılmış. Yapacak bir şey yok artık.
Eğirdir'in altını üstüne getireceğimizi size söylemiştik. Belediyenin de kültür turizm bölümünde Mustafa Bey'le tanıştık ve çok güzel bir tanışma oldu. Hem bu vesileyle Mustafa Bey bize bu şekilde daha iyi anlatacak. Hem biz daha iyi anlamış olurken siz de daha iyi anlamış olacaksınız arkadaşlar. Güzel bir deneyim bekliyor. Mustafa Bey, başlayalım mı?
Hepiniz yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Mustafa Çetinkaya, Eğirdir Belediyesi Kültür Turizm Biriminde çalışıyorum. Yaklaşık 6 yıldır bu birimdeyim. Ve bugün sizinle birçok yere eşlik edeceğiz, birçok tarihi olayları anlatacağız ve programımızı başlatıyoruz.
Haydi başlayalım, gezelim o zaman. Azizim, Dündarbey Medresesi'ne geldik. Topu hemen sana bırakacağım. Bize neredeyiz, niçin yapıldı bu yer? Lütfen bağışla bu bilgiyi.
Şimdi burası bulunduğumuz yer Dündarbey Medresesi olarak adlandırdığımız yerdeyiz. Bunu yakın döneme kadar buranın aslında bir kervansaraydı buranın arkasından medreseye inşa edildiği üzerine öyle bir iddialar vardı ama 1990'daki Ankara Dil Tarih'ten Rüstem Bozer hocamızın yaptığı çalışmalar sonrasında bura hakkındaki bildiklerimiz çok çok daha farklı değişmeye başladı. Biraz önce girişte bir tane kitabe vardı. Der ki zamanın sultanı, zamanın Zülkarneyni, zamanın ikinci İskender'i, zamanın Hüsrevi, iki denizin hakimi, Arap olanların ve Arap olmayanların sultanları, Ermeni ve Rumların sultanı, iki denizin hakimi, Allah'ın yeryüzündeki halifenin yardımcısı, Allah'ın yeryüzündeki kılıcı, Kılıç Aslanoğlu, Mesutoğlu, Gıyasettin Keyhüsrev tarafından 1237 yılında Eğirdir Hanı olaraktan yaptırılmıştır. Allah iktidarını daim eylesin diye bir kitabı var.
Ve bu kadar İslami bir şekilde anlatıp da 2. İskender olarak atfetmeleri de biraz ilginç değil mi?
Çünkü şöyle bir şey var aslında, Selçukluların devlet yapısı İranlıların etkisi çok fazla var. Çünkü Büyük Selçuklu'nun kurulduğu yer İran coğrafyası olduğu için hemen hemen bürokrasi kısmında onların etkisi olduğu için bu çok normaldir. Yani. Şimdi girerken diyorlar ki Eğirdir Kervansarayı. Buradaki kitabe çok şey değiştiriyor. Arkamızdaki kitabe diyor ki dinin, devletin, İslam'ın temsilcisi, komutanların hükümdarı Hamitoğlu, İlyasoğlu Dündar Bey tarafından 701 yılında yani 1301 yılında Eğirdir Medresesi olaraktan inşa edilmiştir. Allah her iki yapıyı da daim eylesin. Yani siz girerken Kervansaray diye okuyorsunuz, burada medrese olaraktan okuyorsunuz. 700 yıl boyunca da bu kadar sağlam kılınması gerçekten çok büyük bir başarı.
Şehrin merkezi Ulu Camilerdir. Ulu Cami demek Cuma Camisi demek anlamına da gelmektedir. Şimdi bulunduğumuz yer Hızırbey Camii diye adlandırdığımız camidir. Bu cami Isparta sınırları içerisindeki en eski ve en büyük camidir. Aynı anda 3000 kişinin ibadet edebileceği kadar büyük bir camidir. Burada 1237 yazısı ve 1870'leri tekabül eden bir yazı var. 1301 yazısının olduğu yerin üstünde Fetih Suresinin ilk ayeti yazmaktadır. Şüphesiz biz apaçık fetih ihsan eyledik diyerekten yazmaktadır.
Arkadaşlar ağaç hakikaten acayip güzel kokuyor. <laughs> Yani o camiye de kokusunu vermiş böyle. Ya bakın bu yerden böyle bir koku geliyor böyle. Lan nereden geliyor, nereden geliyor falan. Meğerse Zeliha ağacı koklayınca hakikaten buradan geliyormuş. Güzel koku abi, çok sevdik burayı. Mustafa Hocam peki bu ağaçların hikayesi nedir? Böyle çok enteresan, dokununca böyle bir farklı bir yapıda. Ne ağacından bu?
Şimdi bunu aslında şu hikayeden devam edebiliriz. 1815'te camide ve bulunduğumuz şehirde çok büyük bir yangın çıkıyor ve cami ciddi anlamda hasar görüyor. Ve bunun üzerine arkamızda gördüğümüz dağdan, yani Baba Sultan ve Olukluca dediğimiz yukarıdaki alan arasındaki bulunan ağaçların olduğu yerden katran ağacı diyoruz biz bunu. Onları kesiliyor ve burada getirilip yeniden inşa ediliyor. Şöyle bir şey var. Böcüzade'nin Isparta tarihinde diyor ki bunlar diyor fetva usulü kesilip de yukarıdan getirildi diyor. Temel sebebi şu: yukarıdaki bulunan dağ içerisinde derler ki her kim ki ağaç keserse kolunun bacağının kesileceği ya da öleceği üzerine bir inanç var. Yaşlarla konuştuğumda da onlar da böyle bir şey duyduklarından bahsettiler ve bunun üzerine fetva usulü olarak kesiliyor ve buraya getiriliyor tek tek hepsi. Bu gördüğümüz alanda da böyle yeniden inşa ediyor. Katran ağacı dünyada iki yerde bulunan ağaç türlerinden bir tanesi.
Katran ağacı.
Tabii tabii.
İlk defa duydum.
Ona bağlı olaraktan da burada gördüğümüz yerini inşa ediyorlar.
Mustafa Hocam gelirken ilginç bir minareye gördük. Hatta altından falan geçiyoruz. Ya böyle bir şey Türkiye turunda şu an 36. şehirdeyiz abi. Böyle bir şey hiç denk gelmedi. Yani Türkiye'nin başka bir yerinde var mıdır da bilmiyorum. Bir Diyarbakır'da camiden ayrı bir minare vardı. Ama böyle bir şeyi ilk defa gördük. Nedir abi bunun hikayesi? Neden böyle bu şekilde yapılmış?
Şimdi burası şöyle söyleyeyim. Dünyada altından temeli olmadan geçilebilen tek minaresi. Dünyada ikinci bir örneği yok. Burası kale surları üzerine inşa edilen bir yer. Aslında bu da bir şekilde de Hamitoğulları'nın güç göstergesi anlamına geliyor. O dönemki eğer okursanız Sultan unvanını alan bir hükümdardı Dündar Bey. Beylerin beyi diye olaraktan geçiyor. Eğer Moğolların Anadolu'ya akını olmasaydı büyük ihtimal ki en az bir Karamanoğulları kadar güçlü bir beylikle biz Tarih sahnesinde görecektik ama kaderdir. Şimdi burada gördüğünüz bir kitabe vardır minarenin hemen altındaki yazıda. Der ki Sultan Muhammed Han'ın mülkü daim olsun. Bu coğrafyadaki vakfiyeler yani bağlar buraya vakfedilmiştir buradaki yapılara. Her kim ki buna uymazsa Allah'ın ve Resulünün laneti onların üzerine olsun diyerekten bir kitabe var. Devam ediyor, evet.
Bir şey soracağım. Peki ne amaçla bu şekilde yapılmış? Bunu biliyoruz mu mesela? Niye altta çukur var?
Burası bir karşıda gördüğümüz bir cami var ve başkent yaptığınıza göre bir güç göstergesi yapmanız gerekiyor.
Cittaslow yöresel ürünlerinin satıldığı dükkana geldik. Yanımızda da Sevtap ablamız var. Buraya özgü yöresel ürünleri bize söyleyecek, anlatacak. Biz de tadına bakacağız. Sevtap ablacığım, teşekkür ederiz öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle Cittaslow Yöresel Marketimize geldiğiniz için Eğirdir Belediye'mizin katkılarıyla.
Size bırakıyorum. <laughs>
Şöyle anlatayım. Bu bizim elmalı lokumlarımız. Doğaldır. Ürünlerimizin hiçbirinde şeker ilavesi yoktur. Elmanın kendi şekeriyle yapılır bu ürünler.
Oo, çok güzel.
Aynen.
Tadına bakıyorum.
Bu da bizim kendimize ait elma reçelimiz. Tatlı elmadan yapılır.
Elma reçelim.
Yine bunlarda şeker ilavesi yoktur.
Çok güzel.
Bu da ekşi elmadan yaptığımız ekşi elma reçelimiz. Doğaldır, katkısızdır, yine şeker ilavesizdir.
Hı hı.
Bu da şok elmamız. İsterseniz tattırayım size.
Bakayım abla. Elma çikolata.
Evet, elma, şöyle elma sütten yapılan bir elma çikolatamız olarak geçer bu.
Oo, acayip bir ikili. <laughs>
Elmanın kendi aroması vardır içinde.
Hı hı. Çok güzel. Peki bunların fiyatları nedir ablacığım?
Şok elmamızın fiyatı 15 lira. Tatlı ve ekşi elma reçellerimizin fiyatı 20 lira. 150 gram elma lokumumuzun fiyatı 10 TL'dir.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz ablacığım.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Bize bilgileri verdiniz.
Çok memnun olduk. Yani.
<laughs> Seve seve.
Bu çok güzelmiş. Bu çok favori. Elmalı çikolatalı kür.
Aynen onu var ya şeyle yiyeceksiniz. Kızarmış ekmekle yiyeceksiniz.
Yöresel el ürünlerinin olduğu dükkana geldik. Burada ablalarımız kendi el emekleri, göz nuru birçok şeyi yapıp burada satıyorlar. Eğer yolunuz buraya düşerse bu güzel dükkandan alışveriş yapmadan dönmeyin. Çünkü hepsi birbirinden güzel.
Bilir kişiyle gezmenin şımarıklığını yaşıyoruz arkadaşlar. Aziz Stefanos Kilisesi, doğru mu telaffuz ettim?
Evet, doğrudur, doğru.
Şu an içindeyiz. Acayip atmosferik bir ortam var. Yani yukarıdan tepeden falan da çektik. Az önce Zeliha'nın da küçük bir konçertosunu dinledik böyle. Tabii ki öyle bir şey dinlemedik. Yalandan öyle takınırdık. Ama olsun, güzel de oldu. Hocam biz neredeyiz şimdi?
Yeşilada'da bulunan Ayastefanos Kilisesi'nin olduğu yerdeyiz şu an. Şimdi aslında burayı anlatırken Nis Yunanca'da ada demek. Aslında biz Nis Adası demekle ada adası olaraktan adlandırdığımız bir yerdeyiz. Bizim kayıtlarımıza göre en az 500-600 yıl boyunca en az buranın %60'ını Rumların olduğu Rum Vadisi kadar olduğu bir yerdeyiz.
Gelenler için açık mı kilise?
Tabii dua izni veriyoruz.
Hı hı.
Dua izni var ama öbür türlü tabii ayin içerisinde resmi izinlerin olması gerekir.
Harikulade. Mustafa'yı yakalamışken bırakmıyoruz. Yavaş yavaş tekne turuna doğru gideceğiz.
Devam ediyoruz.
Eğirdir'in altını üstünü getiriyoruz. Altını üstünü.
Bizi izlemeye devam edin.
Eyvallah.
<laughs>
Eğirdir Gölü'ne gelip de tekne turu yapmadan gitmeyecektik tabii ki. Ya belki gidebilirdik ama burada en büyük pay Mustafa'nın sayesinde oldu. Vallahi hocam senin sayende süper gezeceğiz. Eminim bize birçok anlatacak hikayen vardır burada. Birincisi şunu başlamak istiyorum abi. Ya biz birçok yerde gezdiğimizde hep böyle efsaneler oluyor. Bu efsaneler tamam yani ben her ne kadar o kadar gerçekçi olmasa da ama dinletisi güzel oluyor. Benim en azından kulağıma hoş geliyor. Eğirdir Gölü'nde bir efsanesi var mı?
Evet, aslında anlatabileceğimiz birkaç tane hikayemiz var. Eğirdir isminin hakkında anlatan bir efsanemiz var. Anlatılanlara göre bir Türkmen beyinin oğlu bir gün ava çıkar köpeğiyle beraber ve okunu geyiğe fırlattığında ok geyiğe değil de kayaya saplanır ve oradan suların fışkırmaya başlar. Beyin oğlu orada köpeğiyle beraber vefat eder. Bey üzülür, evine eşine yanına döner, sular fışkırmıştır, oğullarını kaybetmişlerdir. Döndüğünde hanımına seslenir ama hanımı duymaz. O sırada yün eğiriyordur. Artık kocası kızar, sen yün eğre dur, eğre dur, biz oğlumuzu kaybettik gibi ifade kullanır ve ondan sonra Eğirdir isminin Eğridir olaraktan oradan kaldığı üzerine bir anlatan hikaye var.
Aa, güzelmiş.
1989'da Barış Manço'nun Eğirdir çekimlerinde der ki ben etraftaki köylüye sordum, bu yerin ismi neden Eğirdir? Barış abi bizim göle baktıysan biraz eğridir. Ondan dolayı <laughs> buranın ismi Eğirdir olaraktan kaldığından bahsederler. Barış Manço der ki ya dünyanın neresi doğru ki burası eğri olsun.
Arkadaşlar bu arada biraz rüzgar var. Eğer rüzgardan dolayı bir ses problemi olursa zaten alt yazı olarak koyacağız bunu bu şekilde. Daha iyi anlaşılması adına. Tekne turu tüm hızıyla devam ediyor.
Tabii biz bu çalışmalarımızı tek başımıza yapmamız yetersizdir her zaman. Sağ olsun bu konuda başkanımız, belediye başkanımız, Belediye başkanımıza, başkan yardımcımız Erhan Savran başkanımıza ve müdürümüz Gamze Göksu müdürümüze teşekkür ederiz.
Daha önce Isparta'ya geldiğimizde Ajans 32 isminde bir gazete bizi paylaşmıştı. Isparta ile ilgili yapmış olduğumuz videoda hatta bir tane manşet atmış böyle. Ünlü YouTube kanalı dünyadan bildiriyoruz Isparta'da diye. <laughs> Isparta ile ilgili aklımızda kalan bir anı olmuştu. Onlara da buradan teşekkür ederiz. Teşekkürlerin en büyüğünü hak eden isimlerden birisi de Mustafa arkadaşımız. Bize burada çok yardımcı oldu, bizi gezdirdi. Çok sağ olsun. Bir kere daha sonsuz teşekkür ederiz. Programımıza renk kattı. Eğirdir maceramızın sonuna geldik dostlar ama program bitmedi. Hadi birazcık merkeze gidelim.
Isparta merkeze geldik. Burada birkaç anılarımızı da yad etmek için heyecanlıydık açıkçası. Lakin esnafın durumu ve hakikaten gece hayatını da bu şekilde cansız görmek bizi biraz üzdü. Kayıt alıp size de göstermek istemedik. Ben de eski bir esnaf olarak onların durumunu çok iyi anlıyorum. Ya burada da videoyu uzatmak için 2-3 lira fazla kazanmak için de bunu böyle yapmak istemedik. Dolayısıyla malum pandemi hepimizin hayatını çok kötü etkiliyor ve burada bulunduğumuz günde daha okulların açık olmaması buranın esnafını da çok ciddi şekilde yaralamış durumda. Ne bileyim içimiz acıdı, biraz burkulduk. O yüzden burada kapatalım istedik videoyu. Başka bir yerde görüşürüz o zaman. Haydi hoşça kalın o zaman. Sevgiler.